Önerge üzerinde söz isteyen Aytuğ Atıcı, Mersin Milletvekili.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekili arkadaşlarım, görüşmekte olduğumuz 478 sıra sayılı kanun tasarısının 73H1 maddesi üzerine verdiğimiz önerge hakkında konuşmak üzere söz almış bulunuyorum. Anayasaya saygılı olan milletvekillerini saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu madde 663 sayılı kanun hükmünde kararnamenin bir maddesini değiştiren bir önergedir, bir maddedir. 663 sayılı kanun hükmünde kararnameyi bir hatırlayacak olursak, meclisin iradesini ortadan kaldırarak sadece ve de sadece bakanlık bürokratlarının hazırladığı, Sağlık Bakanı'nın sunduğu ve meclise getirilmeden geçirilen bir kanun hükmünde kararnameydi. Ve sağlıkla ilgili çok ama çok önemli değişiklikler içeriyordu. Hiçbirisi tartışılmadan işleme konuldu ve yürürlüğe girdi. Ama maalesef görüyoruz ki çok kısa bir süre içerisinde sizin sayenizde 663 sayılı kanun hükmünde kararnamede paçavraya döndü, kevgire döndü. Anayasa Mahkemesi iptal etti, değiştirmeye kalktınız. Halk itiraz etti, değiştirmeye kalktınız. Bunun bir tek nedeni ben en iyisini bilirim, benden daha iyi bilen yoktur mantığı ile yasa yapmanızdır. Bakın, bunu size bir örnekle ispat edeceğim. Anayasa Mahkemesi bu maddeyi iptal etti. Siz bu maddeyi sadece ve de sadece bir tek kelimesini değiştirerek yine getirdiniz. Kelime değiştirmek bazen çok önemli olabilir. Bir kelime, bir harf, bazen bir nokta her şeyin anlamını değiştirebilir. Ama şimdi size değiştirdiğiniz ve Anayasa Mahkemesi ile adeta dalga geçtiğiniz cümleyi okuyorum. Diyor ki öncesinde meslek icrası esnasında neticesini öngörerek. Anayasa Mahkemesi iptal ediyor. Siz diyorsunuz ki meslek icrası esnasında sonucunu öngörerek. Allah aşkına neticesini öngörerek demekle sonucunu öngörerek demek arasında ne fark var? Şimdi bakın, Anayasa Mahkemesi sizin dikkatinize çekiyor. Diyor ki kardeşim yanlış iş yapıyorsun.
Senin yaptığın bu iş yanlış. Siz ne yapıyorsunuz? Bir tek kelimeyi, üstelik aynı anlamdaki kelimeyi değiştiriyorsunuz. Şimdi bu madde üzerinde çok şey konuşulabilir ama çok özetle ruhunu anlatacağım size maddenin. Madde ne getiriyor? Şimdi maddenin teknik hukuki boyutunu konuştuk. Madde ne getiriyor? Sağlıkçı milletvekilleri, doktor milletvekilleri lütfen dikkatle dinleyiniz. Çünkü buna el kaldırırsanız ömür boyu vicdan azabı çekeceksiniz. Diyor ki sağlıkçılar görevlerini ihmal eder ve herhangi bir insanda ağır olmayan bir engele neden olursa 3 ay 1 yıl meslekten men ederim. Eğer ağır engele neden olur 1 ila 3 yıl veya ölüme sebebiyet verirse 1 ila 3 yıl meslekten men ederim. Tekrarı halinde ömür boyu meslekten çıkarırım. Tamam. Eğer bir doktor, bir sağlıkçı bir öngörerek bir hata yapıyorsa meslekten men edilsin. Hiç itirazımız yok. Hiçbir şekilde buna itiraz etmiyoruz. Peki bu kararı kim veriyor? Önemli olan bu. Bu kararı kim veriyor? Bunca yıllık doktoru meslekten men edecek olanlar kim? Sağlık Meslekleri Kurulu. Peki kimlerden oluşuyor bu kurul? Bakın 15 kişiden oluşuyor. Bu 15 kişinin sadece ve de sadece bir tanesi meslek birliklerinden geliyor. Geri 14 tanesini hükümet atıyor. 14 tanesini, 15 üyenin 14'ünü hükümet atıyor. Peki diyelim yani olabilir, AKP'nin böyle bir yöntemi var. Her şeyi ben yaparım, her şeyi ben bilirim, ben ne dersem o olur. Peki böyle bir ruh halini anladık. Peki acaba bu 15 kişiden kaç tanesi sağlıkçı biliyor musunuz? Sadece ve de sadece 6 tanesi. Yani 6 tanesinin sağlıkçı olduğu, 9 tanesinin sağlıkçı olmadığı bir kuruldan siz bir doktora meslekten men cezası veriyorsunuz. Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyun. Doktor milletvekilleri, sağlıkçı milletvekilleri bir düşünün. Yarın bu koltuklardan kalktığınızda, mesleğe döndüğünüzde hangi yüzle meslektaşlarınızın yüzüne bakacaksınız? Bunu dikkate alın ve ona göre oy kullanın. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.